Merhaba, Var Olma Lüksü Podcast kanalına hoş geldiniz. Ben Amanov. İnsanlık tarihi boyunca hiç kimse bizim kadar bilgiye sahip değildi. Ama garip bir şekilde hiç kimse de bizim kadar ne yapacağını bilmez halde görünmüyordu. Sanki devasa bir açık büfedeyiz. Önümüzde binlerce çeşit yemek var ama biz hangisini yiyeceğimizi seçemediğimiz için masadan aç kalkıyoruz. İşte bugün veri ile anlam arasındaki o uçuruma bakacağız. Neden her şeyi biliyoruz da hiçbir şeyi tam olarak hissedemiyoruz? Geriye antik çağa gidelim. İskenderiye Kütüphanesi yandığında dünya bilgisinin yarısını kaybettiği söylenir. O zamanlar bilgi kıt bir kaynaktı. Ona ulaşmak için yollar kat etmek, parşömenlere dokunmak gerekirdi. Bilgi kutsaldı. Bugün ise bilgi musluktan akan su gibi. Hatta bazen o su bir sele dönüşüyor ve bizi boğuyor. Tarihsel olarak bakarsak sanayi devrimi ile fiziksel gücümüzü makinelerle birleştirdik. Şimdi ise bilgi devrimi ile zihnimizi veriye teslim ettik. Ama bir sorun var. İskenderiye'deki bir filozof elindeki tek bir kitaptan bir hayat felsefesi çıkarabiliyordu. Biz ise her gün binlerce tweet, haber ve makale okuyoruz ve akşam yatağa yattığımızda zihnimizdeki o boşluk hissi kapanmıyor. Çünkü veri parçalıdır, anlam ise bütündür. Şair T S Eliot neredeyse yüz yıl öncesinden bugünleri görmüş gibi sormuştu. Bilgide kaybettiğimiz bilgelik nerede? Veride kaybettiğimiz bilgi nerede? Bu soru aslında bizim çağımızın özeti. Veri dünyanın sadece ne olduğudur. Anlam ise neden olduğudur. Sanat üzerinden düşünelim. Bir ressamı hayal et. Önünde milyonlarca renk seçeneği olan dijital bir palet var. Eğer her piksele farklı bir renk koyarsa ortaya çıkan şey bir sanat eseri değil, sadece görsel bir gürültü olur. Ressamın yaptığı şey milyonlarca olasılık arasından bazılarını elemektir. İşte anlam eleme sürecinden doğar. Bilgi çağında her şeyi kucaklamaya çalışırken aslında seçme yeteneğimizi kaybediyoruz. Anlam bulmak için bazı bilgileri dışarıda bırakma cesaretine ihtiyacımız var. Psikolojik olarak beynimizin bir kapasitesi var. Buna bilişsel yük diyoruz. Her gün karşılaştığımız o sonsuz veri akışı beynimizde sürekli bir işlem yapma moduna neden oluyor. Sosyolojik olarak ise paradox of choice, seçim paradoksu dediğimiz bir şeyin kurbanıyız. Seçenek arttıkça yanlış yapma korkumuz artıyor ve bu da bizi bir tür felce uğratıyor. Anlam arayışı psikolojide Viktor Frankl ile özdeşleşir. Frankl en zorlu şartlarda bile insanın bir neden bulabildiğini, hayata tutunabildiğini söyler. Bugün bizim trajediye ihtiyacımız yok. Bizim bağlantıya ihtiyacımız var. Veri bizi dünyadan koparıyor, bizi ekranlara hapsediyor. Oysa anlam bir başkasının gözüne baktığında, bir çiçeğin büyümesini izlediğinde ya da bir düşünceyi derinlemesine tarttığında oluşur. Veri hızı sever, anlam ise yavaşlığı.
Bilimsel bir kavramdan bahsedelim. Entropi, evrendeki düzensizliğin artma eğilimi. Veri karmaşası da zihnimizde bir tür bilgi entropisi yaratıyor. Çok fazla rastgele veri zihinsel bir kaosa yol açar. Bilgelik ise bu kaostan bir düzen çıkarmaktır. Veri bir tuğladır ama o tuğlaları üst üste rastgele yığarsan sadece bir moloz yığının olur. O tuğlalardan bir ev inşa etmek için mimari plana, yani bir anlama ihtiyacın vardır. Biz bugün tuğla biriktirme yarışındayız. Herkes daha fazla tuğla, daha fazla sertifika, daha fazla haber, daha fazla bilgi istiyor. Ama o tuğlaların içinde yaşayamayız. Bize bir çatı, bir yuva lazım. O yuva senin değerlerin, senin inançların ve hayata bakış açındır. Sonuç olarak bilgi çağında hayatta kalmak, daha fazla öğrenmekle ilgili değil, neyi öğreneceğimize karar vermekle ilgili. Bugün kendine şunu sorabilirsin. Bugün tükettiğim onca bilginin ne kadarı beni daha bilge biri yaptı? Ne kadarı sadece zihnimi gürültüyle doldurdu? Var Olma Lüksü'nde bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.